Düzeltiyorum. Arıkan Grup adına bulunan isim İlkay Çakır'dı. Pas İlkay'ın bulunduğu alana. Tek pas Muhammed Ali karşı karşıya. Muhammed Ali direkten döndü. Muhammed Erdem. Erdem kurtardı. Erdem ceza yaklaştı. Erdem! Bir pas hatası geldi orada ama Muhammed Ali geri kazandı. Muhammed Ali kendi vurdu. Savunmadan sekti köşe vuruşu. Emre geliyor. Emre'nin vuruşu dışarı gidiyor. Emre uzun yolu kaleye doğru. Kaleci Burak yine. İbrahim çizgide gidiyor. İbrahim ceza alanına yaklaştı. Orta geldi arkadan doğru. Bir rövaşata denemesi. Yunus Emre'den ama dışarıda kontrol sağlandı. Erdem. Erdem Nezir çekti. Erdem Nezir açıyor. Erdem Nezir. Erdem Nezir vuruyor. Burak uzaklaştırdığı noktada Muhammed Ali var. Yerden pas. İl İlkay. İlkay vurdu. Müthiş çıkardı Burak. Sizlere aktaracağım. Erdem şu anda Erdem. Kapraz'da Erdem! Taç. Taç atışını kullanmak için gelen isim orada Emre içeri doğru yönlendirdi. Ömer direğin yanından dışarı gidiyor. Orada sıkışan top Muhammed Ali Kaya. Muhammed Ali pasını bıraktı İlkay. Yine Muhammed Ali'ye doğru. Muhammed Ali. Muhammed Ali kendi gitti. Muhammed Ali vuruyor ve yakın mesafeden vuruşun sahibiydi ve görev bölgesine gidiyor. Burada Erdem Nezir iki bir pozisyon. Mehmetcan içeride. Erdem bıraktı. Mehmetcan karşı karşıya. Mehmetcan'ın topuna son anda kritik müdahale. Aykut açı arıyor. Sol tarafa Yunus Emre'nin bulunduğu alana. İlk Yunus. Yunus ceza alanına doğru yerden pas bıraktı. Ali, Muhammed Ali, Muhammed Ali vurdu. Çok iyi çıkardı Burak. Burak Yılmaz. Aykut riskli hata. Şimdi Hızır, Hızır, Hızır ayakta kaldı. Hızır pasını bıraktı. Erdem inanılmaz bir gol kaçtı. Sayılmaya başlandı. İleri doğru döndü. Dönerek vuruş vuruş gol! İlkay! İlkay döndü vurdu. Son düdük geliyor. iki ikilik skorla mücadele eşit.